Barış için futbol sloganıyla oynanan Fenerbahçe Shakhtar Donetsk dostluk maçında tarihi bir an yaşandı. Kanarya'nın devre arasında Benfica altyapısından renklerine bağladığı İsak Vural, on beş yıl on ay yirmi üç günle Fenerbahçe tarihinde A takım forması giyen en genç oyuncu oldu. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali nedeniyle tüm dünya saldırıları kınarken, futbol camiası da elini taşın altına koydu. Geçtiğimiz günlerde temsilcilerimizden Galatasaray, Ukrayna ekibi Dinamo Kiev'i, Nef Stadyumunda konuk etti. Bugün de Fenerbahçe, Ülker Stadyumunda bir diğer Ukrayna devi Shakhtar Donetsk'i ağırladı. Barış için futbol sloganıyla oynanan karşılaşmada tarihi bir anda yaşandı. Devre arasında Benfica altyapısından kadroya katılan Türk asıllı İsveçli genç yıldız adayı İsak Vural ilk kez Fenerbahçe formasını giydi. Böylece İsak, on beş yıl on ay yirmi üç günle sarı lacivertli tarihin A takımda forma giyen en genç oyuncusu oldu. İsak Vural yetmiş beşinci dakikada alkışlar eşliğinde Türk futbolu ve Fenerbahçe camiasının büyük umutlar beslediği Arda Güler'in yerine oyuna dahil olmuştu.